Akrep burcu ekran başına. Haziran ayında siz değerli akrepleri neler bekliyor? Gelin bakalım, inceden inceye inceleyelim. Evet değerli akrepler, nasılsınız? İyi misiniz? İçinizde iyi olanlar var, iyi olma yolunda olanlar var. Bazıları gün geçtikçe biraz daha iyi olacaklar. Evet, eğer siz nasılsınız? Durumunuz gün geçtikçe daha da iyi oluyor mu? Bazılarınızın böyle şansları açılıyor mu? Ee, aşağıya yazarsanız seviniriz. Çünkü artık bazılarınız da dip, dip noktasını gördü. Dip noktasından yukarı doğru e, çıkmaya başladı Satürn hareketlerinden ve bazılarınızın derecelerine göre çok fark ediyor. Bir ayrıca şu anda bir de Güney Ay düğümü transiti alıyorsunuz. O da yakında sizden geçince ciddi anlamda belli rahatlamalara gireceksiniz değerli akrepler. Evet değerli akrepler, Haziran ayında bakalım neler oluyor, bir bakalım şöyle bir. Güneş yirmi iki Haziran'da sizin sekizinci evinizde ilerlemesine devam edecek. sekizinci ev zaten sizin eviniz. Yani Akrep Burcu'nun temel astrolojideki olağan evi, doğal evi sekizinci evdir. Ve arkadaşlar Merkür de on bir Haziran'da, on bir Haziran itibariyle bu evinize geçiş yapacak. <clears throat> Dolayısıyla tam bir akrepçe bir düşünce, aynı zamanda bilinçaltı okuması, aynı zamanda his dünyanızda gelişmeler, sezgi dünyanızda belli başlı artışlar ve ciddi bir durumlar var. Bu ay ortak kazançlar, eşinizin gelirleri, borçlar, ödemeler, krediler, miras, nafaka gibi konular, ayrıca okült ve spiritüel alanlarla yönelme isteği odak noktanızda olabilir. Yani bazılarınızın konusu arkadaşlar nafaka ve borçlarla alakalı durumlar, kredilerle alakalı durumlar. Burada bazıları birazdan da anlatacağım şanslı olabilme durumu varken bazılarınızda da bazı değişiklikler olabilir. dört Haziran'da ikinci evinizdeki Yay burcunda gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunay parayla alakalı arkadaşlar. Yani ikinci evinizde bir durum var. Maddi konular konfor ve güven alanınızla ilgili bazı gündemleri gün yüzüne çıkarabilir. Uzun zamandır bekletmiş olduğunuz bir yatırım kararı, finansal işler bu durumda çözülmek zorunda kalabilir. Ya da şöyle diyebiliriz arkadaşlar, bazılarımızın sekiz yıldır çektiği bir finansal kriz var malum. Bazıları dibi gördü, bazıları ekonomik olarak iflaslar yaşadı, bazıları bazı durumlar oldu. İşte bu çıkış döneminde bazılarımız eğer doğum haritasındaki alanına göre hayatın sizi sevk ettiği alana doğru yönelebilirseniz arkadaşlar, Ve orada gerçekten o alana doğru enerji ürettiğinizde parayla ilgili, aşkla ilgili birçok konuda çözülmeler meydana gelecek. Onu zaten içinizde doğum haritası alanlar biliyor ve bazılarınızın haritalarındaki bu sıkıntılar çözüldü biliyorsunuz. Ve devam ettiğimizde de arkadaşlar beş Haziran'a geliyoruz ve beş Haziran'da da Merkür-Uranüs kavuşumu var. Merkür-Uranüs kavuşumu yedinci evinizden meydana geliyor. Eşiniz, ortağınızla ilgili güzel, beklemediğiniz ani fırsat ve haberler karşınıza gelebilir. Burada eşin durumuyla alakalı arkadaşlar Merkür-Uranüs kavuşumu bazılarında şimşek etkisi de yapabilir ve bazılarında kıskançlık krizi de yapabilir. Ama bazılarınız için geçmiş dönemde, yani geçen sene Temmuz aylarında, Ağustos aylarında boşananlar, ayrılanlar oldu. Bu dönemde aslında onlardan e, ayrılmanızın sizin için ne kadar hayırlı olduğunu da anlayabilirsiniz. Yani diyebilirsiniz ki evet ben o dönemde istemiyordum ama iyi ki de kurtulmuşum. Gerçekten rahatladım. Gerçekten beni geriye götürüyormuş. Gerçekten benim tekamülümü engelliyormuş diyebilirsiniz. Neden arkadaşlar? Çünkü çünkü e, hayatın sizi sevk ettiği bir alan var. Ve o dönemdeki geçen seneki Uranüs e, Satürn karesi alanlar arkadaşlar haritalarında hayatınızda sizi pamuk ipliğiyle bağlı bir alan oluyor ve o pamuk ipliğiyle bağlı alanlarda özellikle evlilik alanında böyle bir pamuk ipliğiyle bağlı bir durum vardıysa hayat sizi arkadaşlar o dönemde ne yapacaktı? Zaten e, sizin gelişiminize engel teşkil eden kişiyi yanınızdan alacaktı. Bazılarınızın e, bırakabilme problemi var malum ve e, sonlandıramama problemi var. İlla sonlandırdığınız bir ilişkide düşmanlık yapmak zorunda değilsiniz. Bakın bu dediğimi at, at, atmayın bir kenara. Niye? Çünkü yani ya hep ya hiç, ya herru ya merru şeklinde bir e, bakış açısıyla arkadaşlar yaklaşmanız doğru değil. E, çünkü gün gelir yüz yüze bakmak zorunda kalırsınız. Ortak paydalar olabilir, çocuklar olabilir, başka şeyler olabilir. Bu yüzden de hani bir ilişki bitti, ben bunun dünyadaki en büyük düşmanıyım kafasını taşımamanızı öneriyorum. beş Haziran'da Merkür-Uranüs kavuşumu yedinci evinizde dedik meydana geliyor. Eş, ortakla alakalı beklemediğiniz bir durum oluşabilir. Bu durum bazılarınızda fırsatken bazılarınızda da ne olacaktır? Bazı haberler olacaktır. Aynı zamanda beş Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ki bu Venüs'ün Aslan Burcu'na geçiş yapması özellikle altın fiyatlarını yükseltebilir. Ve aynı zamanda arkadaşlar Venüs'ün Aslan Burcu'na geçiş yapmasını siz onuncu evinizde karşıladığınız için sizi ne yapacak? Parlatacak. Nerede parlatacak? Kariyerinizle, işinizle ilgili konuları sizi ne yapacak? Yükseğe çıkaracak arkadaşlar.
Özellikle Venüs dokuz Ekim'e kadar arkadaşlar uzunca bir süre burada kalacak. İş kariyer hayatınızın, saygınlığınızın, prestijinizle ilgili konular ve bunlarla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yöneticilerinizle ilgili olumlu ilişkiler olabilir ve yine kariyer ve işle alakalı güzel gelişmeler meydana gelebilir. Burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken durum şu. İçinizde böyle altın alacaklar. Ne yapacaklar? beş Haziran'a kadar Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Ama burada geçiş yaptıktan sonra Venüs Aslan Burcu'ndaki geri harekete kadar, tamam mı? Yani o geri harekette fazla beklemeyin yani. Ondan sonra bir geri gidiş oluşabilir. Oluşmayabilir. Ama oluşabilir. Evet. Haziran'ın ilk haftasında arkadaşlar Venüs-Neptün üçgeni var. Venüs-Neptün üçgeni etkisi ilk hayallerinizle ulaşmak ve güzel adımlar atma, atmak için çok güzel bir fırsat olabilir. Bazılarınız hayal ettiği bir zenginliğe kavuşabilir. Bazılarınız hayal ettiği bir ilişkiye yelken açabilir. E, ve bu bazılarınızda güzel etkiler oluşturabilir. Fakat altı Haziran gününe dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Venüs'ün Plüton ve Jüpiter'le olan sert açıları sebebiyle kariyer hayatınız, ev, aile, yuva ilişkiler, evlilikle alakalı zorlayıcı bir dönem olabilir. Ve burada e, bu kariyer, pardon bu Jüpiter'in Plüton'la olan sert açısı arkadaşlar daha çok sizin bu evlilikle alakalı konularda etik değerlerle hareket edip etmeyeceğinizi, yazılı olmayan hukuk kurallarıyla hareket edip etmeyeceğinizi gösterecek. Yani burada içi boş tehditler ya da işte ne, nedir? İşte hukuksal tehditler ya da buna benzer bir durum. Ya siz yap, yapacaksınız ya karşı taraf yapacak. Bunlarla ilgili olumsuz bir enerji söz konusu. Anne baba veya eş, eşinizin ortağı, abartılı ilişkiler ve bu abartılı ilişkilerin getirdiği çatışmalar, bu tarz konularda gereksiz yere şey yapmayın arkadaşlar. Konuyu çatışma noktasına getirmemenizde yarar var. Aksi takdirde bazı akrepler bu işten zararlı çıkabilir arkadaşlar. Çünkü akrepteki o ya hep ya hiç mantığı ne kadar olsa da etik değerlerle hareket etmediğinde mutlaka bu da ona yol, su, elektrik olarak olumsuz anlamda ne olacaktır? Geri dönebilir değerli arkadaşlar. Evet. Evet. Ne dedik? on altı Haziran'da geldik ve on altı Haziran'da Satürn beşinci evinizden sekizinci evinizdeki Merkür'e olan bir kare açısı var arkadaşlar. Bu ne demek? Bazılarınız bu tarihlerde çocuğundan ayrılabilir. Yani on altı Haziran'da ne bileyim çocuk tatile çıkabilir, başka bir yere gidebilir. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
E, sizden uzaklaşabilir, kampa gidebilir. Bu tarz bir durum olabilir. Bazılarınızda da arkadaşlar çocuklar aşk hayatı, flört, keyif aldığı hayal alanlarından bazı harcamalar yapmak durumunda kalabilir. Ve yine çocuklarınızla iletişim bu dönemde kendinizi rahat ifade edemediğinizi, zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Bazılarınız da bu dönemde sevgili yapmak adına fazla para harcayabilir. Malum bir e, dışarıda yemek yemeye kalksanız pide olmuş yüz otuz beş T L. E, yani düzgün bir yere gitseniz artık ödeyeceğiniz hesabı siz düşünün. E, dolayısıyla da e, arkadaşlar bu dönemlerde sevgili yapmak için <laughs> maddi anlamda krizli bir dönem olduğu için ne yapacaksınız? Gökyüzündeki yıldızları sayabileceğiniz bir yere gidebilirsiniz. Evet, şaka bir tarafa gerçekten hani insanların sosyal hayatlarını bu yaşanılan ekonomik durumlar ciddi anlamda tehdit ediyor ve özellikle altı yedi sekiz tarihlerinde daha acaba neler olacak, neler maydanozlu köfteler gibi de bakılabilir. Evet, zaten siz bunları okuduğunuzda neler olacak neler bakalım, ben de merak ediyorum. on sekiz Haziran'da İkizler Burcu'nda, yani sizin sekizinci eviniz oluyor arkadaşlar. Yükselen Akrebin sekizinci evi İkizler Burcu olur. Burada bir yeni ay gerçekleşecek. <clears throat> Çok pardon. Bu yeni ay ile birlikte almak istediğiniz krediler veya yatırımlarla ilgili yeni girişimler yapabilirsiniz. Ya da ruhsal, metafizik, okült, spiritüel konularla ilgilenmeye başlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar özellikle bu konu, bu dönem hani parayla alakalı ciddi bir dönem. Ee, bazıları malum e, kredi çekip altın aldılar. Bazıları e, kredi kullanıp dolar, euro aldılar. İşte bu dönemde ne olacak? Bununla alakalı bir yeni ay meydana geliyor. İşte bu dönemden sonra belki bir artış meydana gelebilir. Belki bir e, hareketlik meydana gelebilir. Yani dünyada en çok e, bu hareketliliğin olduğu ülkelerden bir tanesiyiz malum. Ve bunlar bazılarında olumlu gelişmeler yaratabilir. Bazılarında olumsuz gelişmeler yaratabilir. Özellikle borçluysanız da borçlarla ilgili yeni bir e, karar alma, yeni bir başlangıç yapma yoluna gidilebilir. on dokuz Haziran'a geldik arkadaşlar. on dokuz Haziran'da da beşinci evinizdeki Neptün'den aldığınız kare açıyla riskli yatırımlar, keyif ve eğlence sektörüne yönelik işlerinizde aldanmalar, dolandırılmalara dikkat etmenizde fayda var. Evet, beşinci evinizde Neptün'den aldığınız kare açı var arkadaşlar. Ayrıca sevgili aşk çocuklarınızla ilgili bazı gelişmeler de yaşanabilir. Ne demek bu? Bazılarınızın sevgiliyle olan ilişkisinde aldatma, aldatılma durumları olma ihtimali olabilir. Ve yine çocuğunuzla ilgili sohbetinizde çocuğunuzun arkadaşlar E, konuyu hayal edip de hayallerini gerçekmiş gibi anlatma durumu olabilir. Ve bunları siz gerçek zannedebilirsiniz ve onu yalancılıkla suçlayabilirsiniz. Böyle yapmayın. O bir çocuk yani. Çocuk olduğunu unutmayın. Evet, Mars on Temmuz'a kadar onuncu evinizde ilerlemesine devam ediyor. onuncu evinizdeki Mars ilerlerken bu arkadaşlar sizin onuncu evinizdeki gezegenlerle ilişkisi çok önemli. Çünkü bazen ve genellikle Mars hareketleri malefik bir enerji yayarken bu süreçte arkadaşlar ne olacaktır? Ee, sizi orada kızgınlık, sinirlik noktalarını biraz daha fazla tetikleyebilir. Kariyer, çalışma hayatıyla alakalı temponuz, enerjiniz ve mücadeleniz tüm hızıyla devam edebilir. Evet, yirmi beş Haziran sonrası Venüs ve Mars kavuşumu yedinci evinizdeki Uranüs'e kare açı yaparak ilerliyor olacak arkadaşlar yirmi beş Haziran'dan sonra. Şimdi bu Venüs ve Mars'ın kavuşumu arkadaşlar ciddi bir enerji. Aslında güzel bir enerji. Yani biraz libido'da yükseklik yapabilir, bir sevgili oluşturabilirsiniz yine haritanızdaki duruma göre ve yedinci evinizdeki Uranüs'e kare açı yapması da sizin daha önceki işte ex-wife yani eski eş, eşle alakalı durumlar ya da işte e, iş ortağınızla alakalı durumlarla alakalı aniden oluşabilecek bir durumlar. Bazılarınızda kıskançlık krizleri, bazılarınızda bazı durumlar oluşturabilir. Haziran ayının son haftasında evliliğiniz, eşiniz ve mesleğiniz, iş kariyer hayatınız arasında bir çekişme, bir kıskançlık, bir mücadele, buna benzer bazı durumlar karşınıza gelebilir değerli akrepler. Bu hafta dengede kalmaya biraz daha fazla ihtiyacınız olabilir. Evet, gerçekten bu yirmi beş Haziran haftası biraz daha denge açısından iyi olabilir. yirmi dokuz Haziran'da beşinci evinizdeki Satürn ve dokuzuncu evinizdeki Güneş arasında bir olumlu açı var. Bu ne demek? Özellikle sanatla ilgili konular, yurt dışı konuları, hobiler, eğitim, yayıncılık, buna benzer alanlar, anlaşmalar, sözleşmeler, yurt dışına gitme arzusu olanlar bu dönemi iyi değerlendirebilir değerli arkadaşlar. Evet. Evet, buradaki anlattığımız yorumlar biliyorsunuz astroloji genel yorumlar. Herkesin arkadaşlar bir doğum haritası oluyor. Doğum haritası almak isterseniz beş yüz kırk üç yirmi doksan dört yüz kırk dört ne olur? Şu anda ekranda gördüğünüz WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve videolarımıza yorum yaptığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu anlattıklarımla alakalı da tarihler neydi hocam ben not almayı unuttum diyenler web sitemize girebilirler. astroarif nokta com. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Buradan o tarihlere bakabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, biz astrolojiyi tekamül astrolojisi olarak değerlendiriyoruz. Bizim için önemli olan sadece sizin hangi tarihte neler yapacağınız, neler yaşayacağınız değil değerli arkadaşlar. Sizin e, o potansiyellerinize doğru nasıl güzel yol alabilirsiniz? Bu bizim için çok önem arz ediyor. Çünkü siz eğer hayattaki kendi kaderiniz içerisinde doğru yönde, doğru şekilde ilerleme kaydetmezseniz hayat sizi doğru yere kanalize etmek için bazen sert kullanabilir ve bazı akrepler biliyoruz ki Oğlak Burcu'ndan bile daha inatçı olabilir. Ve dolayısıyla da e, burada patinaj çeker durursunuz. Eğer size bu patinaj çekmek istemiyorsanız mutlaka bir doğum haritası analizi almanıza yarar var. İlla benden alın diye demiyorum. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.